Selamlar arkadaşlar, bugün yine çok güzel videoyla karşınızdayım. Sizlere Instagram'ın en iyi takipçi ve beğeni uygulamasını sizlerle beraber paylaşacağım. Ben bayağı uygulama kullandım arkadaşlar. Bunun gibi biliyorsunuz bayağı çok uygulama var. Ama arkadaşlar benim en beğendiğim içlerinden en güzel olan bu tanıtacağım uygulama. Video biraz uzun sürecek arkadaşlar ama değecek gerçekten. Elimden geldiği kadar videonun fazla uzun sürmemesini isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar uygulamayı nasıl indireceğimizi sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Buradan Play Store'a gelip buraya arkadaşlar sadece arama kısmına Kramelle yazmanız yeterli arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi ilk başa çıktı. Buna tıklayıp indireceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben de yüklenmiş. Buradan arkadaşlar uygulamaya 5 yıldız verebilirsiniz. Siz de arkadaşlar elimden geldiği kadar hızlıca bu uygulamayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar uygulamaya girelim. Gördüğünüz gibi uygulama bu şekilde. Uygulamaya ilk girdiğinizde buradan arkadaşlar kullanım sözleşmesini kabul etmeniz gerekiyor. Bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben okudum. Fazla bir şey değil. Şimdi burada arkadaşlar eski giriş ile yap diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar isterseniz uygulamanın mantığını sizlerle beraber paylaşayım. Arkadaşlar fake hesapla uygulamaya giriş yapacaksınız. Her takip ettiğinizde sizlere elmas ya da coins veriyor. Altın veriyor. O altınlarla da kendi hesabınıza takipçi atacaksınız. Yani bu kadar kolay. Zaten belki çoğunuz biliyordur. Şimdi arkadaşlar ilk başta isterseniz bir tane fake hesap kuralım. Burayı geçebilirsiniz arkadaşlar. Eğer fake hesap yapmasını biliyorsanız video sarabilirsiniz. Şimdi ilk önce alt sağ köşeye basılı tutacaksınız ve buradan hesap ekle diyeceksiniz. Buradan arkadaşlar yeni hesap oluştur diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada kullanıcı adı yazacaksınız. Kafadan atmayın arkadaşlar kullanıcı adını. Instagram algılıyor. Yani direkt hesabınıza ban atıyor. Buradan bir tane ad seçelim. Buradan şifre yazalım. Ve buradan yeni telefon veya e-posta ekle diyeceğiz arkadaşlar. Buradan isterseniz telefon numaranızı yazabilirsiniz. Buradan e-posta yazın daha iyi arkadaşlar. Buradan herhangi bir tane Gmail yazın, e-posta yazın. Ve buradan ileri diyelim. Burada arkadaşlar buraları kestim, video uzun sürmesin diye. Ve burada arkadaşlar onay kodu gelecek kendi e-postanıza. Buradan isterseniz onay kodunu yazalım. Evet, gelmiş. Buradan burayı kopyalayalım ve burayı yapıştıralım. İlerle diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burası önemli. Hesabınızın ban yememesi için birkaç işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi buradan ilk önce geç diyelim ve buradan da geç diyelim. Şimdi arkadaşlar burada bir tane profil resmi koymamız gerekiyor. Eğer arkadaşlar arka arka kişileri takip ederseniz, yani arkadaşlar Instagram fark ediyor. Direkt ban yiyor. Benim bayağı hesabım gitti. Siz bunları yaparsanız ban yememe ihtimaliniz çok düşük oluyor. Buradan herhangi bir tane fotoğraf, profil fotoğrafı koyduktan sonra buradan birkaç kişiyi takip edebilirsiniz. Sonra arkadaşlar burası yine önemli dediğim gibi. Buradan ileri diyelim. Şimdi ilk önce bir tane post paylaşmamız gerekiyor. Yani bir tane fotoğraf paylaşmamız gerekiyor. Şimdi buradan video paylaşalım. Evet, bir tane video seçtim arkadaşlar. Buradan da açıklama kısmına bir şeyler yazın. Hesap sizin insan olduğunuzu tam olarak algılasın diye arkadaşlar. Şimdi buradan profili düzenle diyeceğiz ve buradan profesyonel hesaba geçiş yapmamız gerekiyor. Tabi yapmasanız da olur ama yaparsanız daha iyi. Buradan devam devam dedikten sonra buradan herhangi bir tane kategori seçeceksiniz ve kategori etiketini göster diyeceğiz ve ileri diyeceğiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadar hızlı anlattığım için dilim bazı yerlerde sürtüşebilir. Evet. Artık hesabınız profesyonel hesaba geçiş yaptı. Buradan arkadaşlar isterseniz bir tane daha fotoğraf paylaşalım, daha iyi olur. Buradan yine paylaşalım. Dediğim gibi arkadaşlar bunları yaparsanız daha iyi. Ban yememe sebebiniz daha düşük olur. Buradan arkadaşlar fake hesabımızın kullanıcı adını ve şifresini yazın. Gördüğünüz gibi kullanıcı adı şu sol üst köşedeki olan şey.
Şifre yazdıktan sonra da giriş yap diyelim. Ve tamam arkadaşlar. Her giriş yaptığınızda her gün sizlere 10 elmas 10 altını bedava veriyor. Yani 5 takipçi ve 5 beğeni, her iki tane elmas bir takipçi elde ediyor. Şimdi gördüğünüz gibi bu şekilde 10 elmas 10 altın. Buradan kazan kısmına gelip buradan her takip ettiğinizde sizlere bir tane elmas veriyor. Her iki tane elmas ise bir tane takipçi elde ediyor. Biliyorsunuz arkadaşlar, birçok uygulama ya 4 takip ettiğinizde bir takipçi elde ediyor ya da daha fazla. Şimdi arkadaşlar buradan kendi hesabımıza takipçi yollayacağız. Buradan kendi hesabımızı kullanıcı adını yazalım. İstediğiniz herhangi bir tane hesaba takipçi yollayabilirsiniz. Beğen de atabilirsiniz. Buradan takipçi isteyin diyelim. Ve buradan gördüğünüz gibi 50 elmas 50 elmastan başlıyor. Gördüğünüz gibi 50 elmas 25 takipçi ediyor. Gördüğünüz gibi 10 tane elmasım var. Şu an toplamayacağım arkadaşlar, video uzun sürmesin diye. Siz buradan toplayabilirsiniz. Buradan arkadaşlar otomatik özelliği de var. Çok güzel bir tane özellik. O kendi kendi takip ediyor otomatiğe koyduğunuzda. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardır. Görüşürüz. Arkadaşlar kusura bakmayın, sizlere uygulamanın iki tane hatasını söylemeyi unuttum. İlk hatamız arkadaşlar, bayağı çok kişiyi takip ettikten sonra buradan sizlere isteyen bir süreliğine hesabınızı bloke etti hatası verecek. Yani arkadaşlar kimseyi takip edemeyeceksiniz, puan kazanamayacaksınız. Gördüğünüz gibi 5000 kişiyi takip ettiğim için hesabıma bloke konuldu. Siz buradan arkadaşlar bayağı fake hesap yaparak giriş yapabilirsiniz. Artı kısma tıklayarak. Sizlere arkadaşlar uygulamayı tanıtmayı unuttum. Hızlı bir şekilde isterseniz tanıtayım. İlk baştaki siparişlerime tıkladığımda buradan daha önce verdiğiniz bütün siparişler gördüğünüz gibi gözüküyor. Hepsi durum bitti. Yani bütün takipçiler geldi. Sonra arkadaşlar buradan para değişimi var. Buradan altınlarınızı elmaslara dönüştürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan da arkadaşlar transfer edebilirsiniz başka bir hesaba elmasları. Sonra arkadaşlar buradan da dediğim gibi başka kişilere takipçi yollayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar ikinci hatamız biraz takip ettikten sonra sizlere görüntüleyecek kimse kalmadı diyecek. Çünkü arkadaşlar uygulamayı fazla kişi kullanmadığı için bu hata verecek. Siz arkadaşlar bu videoyu paylaşarak başka kişilere bu uygulamayın daha fazla yüklenmesine yardımcı olabilirsiniz. Siz de yararlı olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Görüşürüz.